Özellikle burada dikkat edeceğimiz diğer noktalarda şunlardan bahsetmek istiyorum. Şimdi bizim 2025 yılında özellikle Borsa İstanbul'da da bu tarz faiz indirim süreçlerine dikkat edeceğimiz bazı noktalar bence olacaktır. İlk etapta şundan bahsetmek istiyorum. Şimdi biz 2024 yılında enflasyon muhasebesinden dolayı gerçekten çok olumsuz bilançolar karşımıza çıktı. Ve 2025 yılında eğer enflasyon aşağı geldiğini görmeye devam edersek ve enflasyon muhasebesinin etkilerinin azalmaya başladığını görürsek şuna dikkat edeceğiz. Güçlü lokomotif şirketlerde enflasyon muhasebesinden dolayı olumsuz bilanço açıklayan şirketlerde bir hareketlenme karşımıza çıkabilir. Buna çok dikkat etmemiz lazım değil mi? Hani bunlar mesela örnek olarak neler olabilir diyelim. İşte Koç Holding, Tüpraş gibi şirketler olabilir. Diğer tarafa baktığımızda özellikle faiz indirim sürecimizin başlamasıyla beraber burada beklentilerden dolayı da gayrimenkul taraflarında bir hareketlenme karşımıza çıkacaktır. Buna çok dikkat etmemiz gerekiyor. Gayrimenkul tarafında özellikle hareketlenmeleri yanında dikkat edeceğimiz bazı şirketlerin ben olduğunu düşünüyorum. Burada özellikle toplu konut kısmında işlem yapan toplu konut projeleri olan şirketler biraz daha ön plana çıkabilir. Çünkü yaz aylarında bunlarla ilgili projelerde karşımıza çıkma potansiyeli vardır diye ben düşünüyorum. Hani burada özellikle nelere dikkat edebilir? İşte Emlak Konut, İşgeo gibi şirketlere biraz daha dikkat edilebilir. Diğer tarafta Trump'ın dediği gibi Rusya-Ukrayna savaşı eğer bitirilirse, burada bir ateşkes imzalanırsa burada işte Enka ve Mavi gibi şirketlerde birazcık daha hareketlenmeler olabilir. Bunları 2025'te çok dikkat etmemiz gerekiyor. Eğer ki burada enflasyon tarafında geriye geldiği ve piyasadaki durgunluğun birazcık daha azaldığını biz görürsek, resesyon ihtimalinin neredeyse yok olduğu gibi durumlar karşımıza çıkarsa burada holdingler tarafını etkileyecektir. İşte holdingler tarafına iki holdinge dikkat etmemiz gerektiğini ben düşünüyorum. Sahol ve Koç Holding'e dikkat edilebilir diye düşünüyorum. Tabii ki burada faiz indirimi sürecinin olduğu dönemlerde sanayi şirketlerine bu olumlu yansıyacaktır. Sanayi şirketlerine de birazcık daha dikkat etmemiz gerekecektir. İşte bunlar da özellikle savunma sanayi bütçenin arttırılmasıyla beraber bu Aselsan gibi şirketlere olumlu yansıyacaktır. Buna dikkat etmemiz gerekecek. Kardemir tarafına ve Ereğli taraflarına birazcık daha yakından izlememiz gerekebilir. 2025 yılında diye söyleyebilirim. Özellikle Suriye'deki gelişmeye de baz alacak olursak da burada işte elektrik ve enerji şirketlerine de bence yakından bakmamız gerekiyor. Burada ben şu şekilde bir dikkat çekmek isterim. Özellikle enerji tarafında ürettiği ürün bakımından niş olan şirketlere bakmak bence gerekir. Bilançosundaki karlılıkları, brüt kar marjı biraz daha yüksek şirketlere dikkat etmek gerekir diyebiliriz. Hani burada biraz da Astora'da bakılabilir diye de söylemek isterim.